Evet, oran orantı ve iş problemleri arkadaşlar. Ee, bu işçi problemleri var problemlerde. Onun, onun aynısı değil bu. Bu farklı bir şey. Bu karıştırılıyor. Farklı bir olay bu. Şimdi şu, e, ortaokulda falan da çok yapmıştık. İşte dört işçi on günde bir iş yapıyorsa üç işçi kaç günde yapar? Bilmem işte bir öğrenci beş tane top almış, e, kırk lira vermiş. on top alırsa kaç lira verir gibi böyle e, doğru orantı soruları oluyordu arkadaşlar. Biz onların o e, biraz daha karışıklarını yapacağız. E, onlarla ilgileneceğiz. Bakalım olaya neymiş olayımız. Evet, aynı güçte aynı güçte bir grup işçi bir işi on günde yapıyor. dört işçi daha katılınca sekiz günde yapılıyor. Şimdi arkadaşlar olay şöyle. X tane işçimiz olsun. X tane işçi on günde yapıyor olsun bu işi. X tane işçi on günde yapıyor. Demiş ki dört kişi daha katılırsa, yani X artı dört işçi olursa sekiz günde yapar. Böyle bir olay vermiş. Şimdi burada arkadaşlar ters orantı var. Bu zaten direkt görülebiliyor. Nasıl görülüyor? İşçi sayısı artarken bakın bu azalmış. Şöyle artar diyelim şuraya. Bu artarken arkadaşlar bu azalmış. O zaman burada bir ters orantı var. Ters orantı olunca şöyle çarpılır. Yani x çarpı on, sekiz çarpı x artı dört diye yazılır. Buradan on x, sekiz x artı otuz iki ve x buradan on altı bulunur. İlk grupta kaç işçi vardı demiş. on altı vardı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlarken de söyledim o basit bir örneği. Klasik örnek. Mesela şöyle işte hep aynı örneği veriyorum. Bir çocuk. Mesela iki tane top almış bir çocuk. İşte dört T L ödemiş. Zaten bir topun iki lira olduğu da görülüyor buradan aslında da. İşte üç top alırsa kaç lira öder bu yavrucak diye sorduklarında arkadaşlar. O zaman doğru orantı var deriz ve şöyle çapraz çarpardık. iki çarpı x, dört çarpı üç. Yani bunu hani böyle kuralla falan da yapmaya gerek yok. Zaten iki tanesi dört liraysa bir tanesi iki lira, üç tanesi de altı lira diye bulabiliriz. Ama doğru orantı olduğunu anladıysak böyle yapıyoruz. Doğru orantı olduğunu nereden anlıyoruz? Bu da artıyor arkadaşlar. Bu da artıyor. Yani ikisi de aynı yönde değişen değişkenler olursa böyle oluyor arkadaşlar. Kolay bir iş. beş işçi bir işi altı günde bitiriyor. Bu işçilerin yanına bir işçi daha gelirse kaç günde biter? Şimdi beş işçi altı günde bitiriyor arkadaşlar. beş işçi altı günde. Bir kişi daha gelirse altı işçi olur. altı işçi kaç günde bitirir? Yine ters orantı olacak. Neden? Çünkü işçi sayını artınca daha çabuk bitirecekler bu işi. Yani burası artarken burası azalacak. Burası azalan bir değer olacak. O zaman ters orantı var. Ters orantı olunca düz çarpıp şöyle birbirine eşitliyoruz. Ve buradan x'i beş buluyoruz arkadaşlar. Gayet basit. Yine aynı mantık. on altı işçi yirmi bir günde bitiriyor. on altı işçi dedim, kolay bugünkü olay. Zor değil. on altı işçi yirmi bir günde bitiriyor.
E, iki işçi işi bırakıyor. Buna göre geriye kalan iş kaç günde biter? Daha güzel yazabilirlerdi aslında bunun Türkçesini. Yani iki işçi olmasaydı kaç günde biterdi falan demişler. İki işçi işi bırakıyor. Biraz ilginç olmuş. Şimdi değil mi? Ne zaman bırakıyor? E, on altı işçi yirmi bir günde yaparsa arkadaşlar on dört işçi kaç günde yaparı sormak istiyor bize. Artık bunların ters orantı olduğunu anladık. Bununla bunu çarpıyoruz. Bununla bunu çarpıyoruz. on altı çarpı yirmi bir, on dört çarpı x diyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Şunu yedi ile sadeleştirelim. Şunu yedi ile sadeleştirelim. Burayı iki ile sadeleştirelim. sekiz kere üç, yirmi dört bulunsun. Gayet gördüğünüz gibi buralar kolay şeyler arkadaşlar. Evet, şimdi yeni bir olaya geliyoruz. Ee, olay bu kez böyle ikili değil. Yani işte bu bu iken bu budur filan, ters orantı veya şuradaki gibi işte direkt iki tane olay değil. Olay biraz karışık. Buna bileşik orantı ismini de veriyorlar arkadaşlar. Ama ben çok isim vermeyi sevmiyorum olaylara. Ee, soru tipini anlayalım biz. Şimdi bundaki olay ne? Bundaki olay şu arkadaşlar. altı tane işçi diyor. Bakın altı tane işçi. Soru tarzını hemen hatırlamışsınızdır zaten. on günde on beş metrekare halı dokuyormuş arkadaşlar. Aynı nitelikte sekiz işçi. sekiz işçi. on iki metrekareyi kaç günde dokur diye sormuş arkadaşlar. Olay bu. Bunları hemen böyle yazıyoruz. Bunları biz arkadaşlar ortaokulda işte ikili ikili düşünürdük. Şununla şu doğru orantı mı, ters orantı mı filan. Ama ben size yeni bir kural anlatacağım arkadaşlar. Bu sorularda iş bölü diğerleri diye bir formül vereceğim arkadaşlar. Bakın ne demek istiyorum iş bölü diğerleri. Şimdi birinci satırda altı tane işçi on günde on beş metrekare iş yapacaklar arkadaşlar. Yani yapılacak olan iş on beş. Diğerleri dediğim altı ile on böldük. Eşittir diyorum. Alt satırda sekiz işçi x günde on iki metrekare iş yapacaklar. on ikiyi diğerlerine böldüm. Arkadaşlar işte formülü bu kadar basit. İş bölü diğerleri. Bunu unutmuyoruz. İş bölü diğerleri formülü. Tek formülle yapıyoruz arkadaşlar. İlk satırdaki yapılacak olan iş bu. İkinci satırdaki yapılacak olan iş bu. İşi diğerlerine bölüyoruz. Şimdi gerisi bizim işlem mevzumuz arkadaşlar. Bakalım. Mesela şu beş ile sadeleşir. Şu da beş ile sadeleşti. Şununla şu sadeleşebilir arkadaşlar. Burada bir bölü dört kaldı. Eşittir. Şunları da dört ile sadeleştirelim. Burada da üç bölü iki x kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptığında x'i buradan altı olarak bulursun. Gayet kolaydı. Bu soru tiplerini böyle uzun uzun anlatırlar. Onun için hep karışık gelmiştir size. Ama bu yöntemle çok basit olduğunu anlayacaksınız. Bakın yine okuyorum. Eş verimli yirmi beş işçi. yirmi beş işçi.
X metrekare halı. X metrekare. Günde on saat çalışmış. Bu biraz daha uzattı bakın. on iki günde dokudu. Evet arkadaşlar bu biraz daha uzun. Ne dedi? Eş verimli yirmi beş tane işçi X metrekare halıyı günde on saat çalışarak on iki günde dokudu. Bu tamam. Bu işçilerden on beşi. Bu işçilerden on beşi demiş arkadaşlar. on beş tane işçi. on beş tane işçi. üç x metrekare halı on iki saat, günde on iki saat çalışarak, e, şurayı yanlış mı yazmışım? Pardon. Şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Biraz sonra bir daha tekrar ederiz burayı. on iki saat çalışarak kaç günde dokur? Buraya da y günde diyelim. Tamam. Şimdi bir daha bakalım soruya en baştan. Arkadaşlar ne demişti? Eş verimli yirmi beş tane işçi x metrekare halıyı günde on saat çalışarak on iki günde bitiriyor. Birinci satır. Diğerinde de on beş tane işçi, bu işçilerden on beşi üç x metrekare halıyı günde on iki saat çalışarak y günde bitirir. Arkadaşlar ilk satırı yazdık, ikinci satırı yazdık. Şimdi tekrardan dönelim bakayım. Bunun olayı neydi? Arkadaşlar bu tarz sorularda iş bölü diğerleri yapacağız demiştik. Şimdi bakıyorum. İlk satırda yapılacak olan iş x metrekarelik halı. Alt satırda yapılacak olan iş üç x metrekarelik halı. Buradaki işi arkadaşlar formülüne iş bölü, kalemimiz yine bir takılma mı yaptı? Bazen yapıyor bunu. Evet, bekliyoruz açılmasını, açıldı. İş bölü diğerleri arkadaşlar. İş bölü diğerleri. Şimdi buradaki iş x'ti. X bölü diğer. Diğer dediklerimiz bunlar. Buradan sonrası arkadaşlar işlem. Buradaki iş üç x, diğerleri dediklerimiz on beş, on iki ve y. Bitti arkadaşlar. Sorunun çözümü buydu. Gerisi işlem. Bakın ne yapıyorum. Şu x'ler gitti. Burada bir kaldı, burada üç kaldı. Ee, böyle üstte şuralarda sadeleştirme yapılabilir veya buralarda bakın sadeleştirme yapılabilir. Şununla şu sadeleşebilir arkadaşlar. Ee, daha sonra e, ne yapalım? Şununla şunu da sadeleştirebiliriz. bir ile beş. Tamam. Şimdi bir düzenleyelim arkadaşlar. Yukarıda bir kalmıştı. Aşağıda iki yüz elli var. Eşittir. Burada da bir kalmıştı. Aşağıda beş y var. Buradan içler dışlar yaparsam beş y eşittir iki yüz elli. Yani sadeleştirme yapmayıp en baştan da arkadaşlar bu tarz içler dışlara da girebilirsiniz. O tarzda sadeleşebilir. Ama büyük sayılarla uğraşmayayım derseniz bu olur. Bu arada şu y. Arkadaşlar çok rahat bir olay. Ee, bence hiç korkmayın. Aynı tarzdan devam ediyorum. Zaten bugün olayımız fazla değil. Aynı güçte yirmi sekiz tane işçi. Bakın yirmi sekiz işçi.
Günde yedi saat çalışmış. Yine aynı mantık. Günde yedi saat çalışmış ve bir işi kırk beş günde bitirmiş. kırk beş günde bitirmiş. Aynı nitelikte otuz beş işçi, otuz beş işçi günde on dört saat çalışarak aynı işi kaç günde bitirir? Arkadaşlar burada bir eksiğimiz var. Bakın işi söylememiş arkadaşlar. Bir önceki soruda ne demişti? X metrekare halı. Bir önceki soruda ne demişti? on beş metrekare halı. İşi söylemişti arkadaşlar. Burada iş yok. Burada işi söylememiş. Demiş ki yirmi beş işçi günde yedi saat çalışarak bir işi kırk beş günde bitiriyor. Ee, aynı nitelikte otuz beş işçi günde on dört saat çalışarak aynı işi kaç günde bitirir? Arkadaşlar aslında işi şurada söylemiş gördüğünüz gibi. Aynı iş. Yani buradaki yapılacak olan işle buradaki yapılacak olan iş aynı iş. Direkt iş diyelim arkadaşlar bunlara. İş bölü diğerleri. Bakın yirmi sekiz, yedi, kırk beş ve yine iş bölü diğerleri. Yani yapılacak olan iş aynı iş arkadaşlar. O zaman şunlar sadeleşti gençler. Şunlar sadeleşti ve şurası kaldı. Ne kaldı? yirmi sekiz, yedi, kırk beş eşittir otuz beş, on dört, x. Şu otuz beş ile on dördü sol tarafa alayım. Böyle çok sayı olduğundan e, korkmayalım. Onları yavaş yavaş sadeleştireceğiz şimdi. Başlıyoruz sadeleştirmeye. yediye böl beş. yediye böl dört. Bakın şu yedi ile şu sadeleşir. Sonra şu beş ile şu sadeleşir. Bununla da bu sadeleşsin. iki kere dokuz. on sekiz kaldı. on sekiz de bitirir. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Yine aynı mantık arkadaşlar. on işçi günde altı saat çalışarak on altı günde bitiriyor. on iki işçi günde bu kadar çalışarak kaç günde bitirir? Arkadaşlar fark ettiyseniz bu kez böyle dizmeyeceğim bunları. E, altı saat çalışarak on altı günde bitiriyor. on iki işçi on iki işçi x artı iki çalışarak sekiz günde bitiriyor. Yine aynı iş arkadaşlar. Aynı iş olduğuna göre yine buradaki gibi yapıyorum. Yani iş bölü on, altı, on altı, on altı. Bu yöntem çok iyidir arkadaşlar. E, bu yöntemi çoğu kişi kullanmıyor nedense ama çok pratiktir. Yani tutup da şöyle şeyler falan yapılırdı ortaokulda, hatırlar mısınız? İşte burası doğru orantılı oluyor, şurası ters oluyor, bilmem böyle şeyler bulmaya çalışılırdı. O biraz gereksiz uzun iş arkadaşlar. Şimdi burada her şeyi yazdık. Her şeyi yazdık mı gerçekten? Ee, on, altı, on altı, sekiz unutmuşuz. sekiz unutmuşuz. İş bölü diğerleri, iş bölü diğerleri arkadaşlar. Şunlar gitti. Şimdi şurayı on, altı, on altı eşittir on iki, sekiz ve x artı iki. Şöyle yazdık arkadaşlar. Şimdi burada sadeleştirmelerimizi yapabiliriz. Şununla şu sadeleşebilir. Bununla bu sadeleşebilir. Bu ikisi de sadeleşir. on eşittir x artı iki kalır. Ve buradan x sekiz çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit.
Evet, bu soru tipini bitirdim. Bu soru tipini anladınız. Yani e, ve hatırlamışsınızdır da zaten soru tarzını, hani çözümünü belki şimdi hatırladınız ama e, soru tipi belli zaten. Arkadaşlar burada da yine şu aslında en başta yaptığımız işle alakalı, hani doğru ters orantılıyla alakalı bir şey yapacağım. Ama burada bir e, biraz problem tarzı şeyler var. E, siz sevmediniz ama çok rahat çözeceğiz. Hiç korkmayalım. Bir çiftlikte otuz tane kuzuya kırk gün yetecek yiyecek varmış arkadaşlar. otuz tane kuzuya kırk gün yetecek yiyecek varmış. on dört gün sonra on tane kuzu satılıyor. Şimdi burada şöyle bir nokta var arkadaşlar. on dört gün sonra şu kuzuları satmadan önce ne olduğunu bir düşünelim. Arkadaşlar on dört gün sonra bizim otuz kuzunun artık on dört gün yemek yendiği için yirmi altı günlük yemeği kaldı arkadaşlar. Doğru mu? kırk günümüz vardı. Biz on dört günü harcadığımız için artık yirmi altı günlük yiyecekleri kalmıştı. otuz kuzumuzun yirmi altı günlük yiyeceği vardı. Ama, ama on tane kuzu satıldı. on tane kuzu satılınca arkadaşlar yirmi kuzu artık bu yiyeceği yemek zorunda. Değil mi? Ne diyeceğiz? otuz tane kuzunun yirmi altı günde yiyebileceği bir yiyeceği yirmi kuzu kaç günde yer? Arkadaşlar kuzu sayımız azaldı ama gün sayımız artacak. Neden artacak? Çünkü daha az kuzu olduğu için daha uzun sürecek. O zaman ters orantı. Ters orantı olursa çarpıyoruz. otuz çarpı yirmi altı düz çarpıyoruz. Yani yirmi çarpı x yapıyoruz arkadaşlar. Şu sıfırları sil. Şununla şunu da sil. Buradan otuz dokuz eşittir x bulunur arkadaşlar. Evet, bugün konuyu bitirdikten sonra arkadaşlar bir de yine e, Karekök yayınlarından bir test çözeceğim. Klasik test çözmek istiyorum. Onu da yapacağım. Kısa bir ara verdikten sonra, bu konu anlatımı bittikten sonra. Birbirini döndüren iki tane dişli çark. Yine farklı bir soru tipi. Ee, genel bir soru tarzı artık. Burayla alakalı değil. Böyle ilginç sorular dediğim soru tiplerinden bu. Birbirini çeviren iki tane dişli çarkın yarıçapları üç ve dört ile orantılıdır. Biraz fiziğe girdik. üç ve dört ile orantılıdır. Büyük çark yirmi dört devir aldığında, yaptığında küçük çark kaç devir yapar? Arkadaşlar bunu da biz e, oran orantı çark sorusu diyebiliriz. Dişli çarkların dönme sorusu. E, şöyle bir olay arkadaşlar. E, şimdi küçük çark daha fazla döner. Yani çarkların yarıçapları ile arkadaşlar, yarıçap ile sizi ilgilendiren kısmını anlatıyorum. Biraz önceki anlattığım fiziksel durumdu. Yarıçap ile arkadaşlar devir sayısı devir sayısı ters orantılıdır. Bu. Siz bunu bilmeniz lazım. Bunu anladık mı? Çok basit bir olay. Şöyle arkadaşlar. Ne diyoruz? Küçük çark düşünün, bir tane de büyük çark düşünün. Yani büyük çark bir kere döndüğünde küçük çark daha fazla dönecek ona yetişmek için. Ee, her zaman büyük çark daha az döner, küçük çark daha fazla döner. Yani bir ters orantı vardır arkadaşlar. O zaman şöyle diyoruz. Ee, nedir? Yarıçap ile devir sayısı ters orantılı. O zaman arkadaşlar bizim yarıçapımız üç, diğerinin yarıçapı dört. Ee, büyük çarkımız, büyük çarkımız şu arkadaşlar. yirmi dört devir yapıyor. E, ters orantılı olunca ne oluyordu arkadaşlar? Çarpıyorduk, hatırlarsınız. Dün şöyle yapmıştık. A ile B sayıları, sayıları üç ve dört ile ters orantılı ise dediğinde üç A eşittir dört B yapmıştık arkadaşlar. Burada da ne diyor? Devir sayılarıyla, yani bunun devir sayısıyla bunun devir sayısı D bir D iki olsun, çarpacağız arkadaşlar. Yani üç ve dört devir sayısı bir ve devir sayısı iki ile ters orantılı olacak arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Burada zaten bize büyük çarkın kaç devir yaptığını söylemiş. Yani şunu söylemiş arkadaşlar. yirmi dört. O zaman üç çarpı D bir, dört çarpı D iki. D ikiyi neden yirmi dört yazmıyorum? yirmi dört eşit olacak birbirine. Buradan üç ile yirmi dördü sadeleştirirsem sekiz gelecek. sekiz kere dört otuz iki olacak arkadaşlar. Böyle bir soruydu. Ee, anlatım uzun gibiydi ama yorumu çok da zor değil arkadaşlar. Evet. Ee, bugünkü son başlığımız aritmetik ortalama. Ee, aritmetik ortalama da çok basit, çok rahat anladığınız bir şey. Bildiğiniz bir olay zaten arkadaşlar. Bildiğimiz okullarda yaptığımız not ortalaması. Yani diyelim üç tane sınava girdik ve iki tane sınava girdik diyelim önce. ikiye bölüyorsunuz, ortalamasını alıyorsunuz. üç tane mesela diyelim sayı var. üç tane notumuz var. Bunların ortalaması nedir dediğinde üçe bölüyorsunuz arkadaşlar. Yani aritmetik ortalama e, elimizdeki veri sayısını, yani ortalamasını istediği olan veri sayısını arkadaşlar toplayıp e, adete bölüyoruz. Kaç tane sayı varsa buna bölüyoruz arkadaşlar. Olay bu. Mesela bu örnekte sayılarının aritmetik ortalaması on sekiz demiş. dört tane sayı var burada. on iki, on beş, yirmi dört ve x sayılarını toplayıp dörde böldüğümüzde aritmetik ortalamaları olan on sekize eşitliyoruz arkadaşlar. Buradan gerisi işlem. Şurası yirmi yedi olur. Şununla şunu toplarsak elli bir olur. elli bir artı x, dördü karşıya attım. yetmiş iki ve x buradan yirmi bir mi oluyor? Evet, yirmi bir oluyor. Gördüğünüz gibi gayet basit bir mevzu arkadaşlar. Nedir? Aritmetik ortalamayı bir daha söyleyelim. Aritmetik ortalama verilerin toplamı, verilerin toplamı bölü n arkadaşlar. Kaç tane veri oldu? Bakın buradan şunu da anlayabiliyoruz. N ile aritmetik ortalamayı çarptığımızda E, verilerin toplamını buluyoruz. Basit bir mevzu arkadaşlar. E, şöyle de diyebilirsiniz. E, diyelim ki bir işte şöyle bir olay yazdım ben. Mesela on beş kişinin on beş kişinin yaş ortalaması yaş ortalaması on dedim arkadaşlar. Siz hemen dersiniz ki hocam on beş çarpı on bunların toplamı yüz elli midir? Tamam, bu çok kullanacağız arkadaşlar. Şu olayı çok kullanacağım. E, aritmetik ortalamayla kişi sayısını çarptığımızda toplamını buluruz olayını çok kullanacağım. Mesela örnek on beş kişinin yaş ortalaması on ise hemen toplamlarını böyle bulabiliriz diyeceğiz arkadaşlar. Bu örneğimizde bunu işleyeceğim. Bir okuldaki dört kadın öğretmenin yaş ortalaması otuz. Arkadaşlar kadın öğretmenin dört tane kadın öğretmenin yaş ortalaması otuz ise dört ile otuzu çarptığında hemen yüz yirmi arkadaşlar bu kadın öğretmenlerin yaş toplamı olur arkadaşlar. Yaş toplamı kimlerin? Kadın öğretmenlerin arkadaşlar yaş toplamını bulduk. Bakın direkt burayı okuduk ve hemen kararımızı verdik. Alt tarafta ne demiş? sekiz erkek öğretmenin yaş ortalaması, sekiz erkeğin yaş ortalaması otuz altı. O zaman sekiz ile de otuz altıyı çarptığımızda bu kaç çıkar? iki yüz seksen sekiz mi oluyor? Kafadan işlem yapmayı çok önermiyorum arkadaşlar. Yazarak yapın. Genelde hata yapılabilir ama ben şimdi yapmadım. Nasıl düzeltiriz? Evet. Bu da kimin yaş toplamı? Erkeklerin. Bu da erkek öğretmenlerin yaş toplamı. Bu on iki öğretmenin yaş ortalaması nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bu on iki öğretmenin yaş ortalamasını bulmak için biz aritmetik ortalaması diyelim. Hepsinin toplamını hepsinin toplamını on ikiye bölmemiz gerekiyor. E zaten hepsinin toplamını bulduk arkadaşlar. Şu kadınların toplamıydı. Bu da erkeklerin toplamıydı. yüz yirmi artı iki yüz seksen sekizi on ikiye böleceğiz arkadaşlar. Evet. Bu işlemi yapalım. Hadi bakalım. Hadi kafadan yap bunu, değil mi? dört yüz sekiz mi yapıyor? Sanırım dört yüz sekiz yapıyor. dört yüz sekiz on ikiye bölünüyor mu arkadaşlar? Bölünmesi lazım. Büyük bir ihtimal şu. Değil mi? Son basamağa baktığımız zaman onun olduğu anlaşılıyor zaten. Evet. otuz dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aritmetik ortalama sorularında da gayet rahat bir şekilde toplamını bularak ilerleyebiliyoruz. Yukarıdaki tabloda bir sınıfta Türkçe dersinden alınan notlar ve öğrenci sayıları verilmiştir. bir alınmış, iki alınmış, üç alınmış, dört alınmış, beş alınmış. Çok eskiden arkadaşlar beşli not sistemi vardı. Evet. Şu an yüzlü not sistemi var biliyorsunuz. Eskiden beşli not sistemi vardı. Bu soruyu yazan arkadaş o yıllardan gelmiş. Mesela bizim zamanımızda da öyleydi. Ben de beşli not sistemim vardı yani. İşte sınavdan çıkıyordun. dört aldım, beş aldım diyordu hoca. altmış yetmiş demiyordu. Öyle ilginç bir olay var.
Sanırım ortaokulda bizde de vardı diye hatırlıyorum.
Evet evet. Aynen öyle.
Dört-
Orada vardı. Ee, mesela diyelim altmış alıyorsun. Tam hatırlamıyorum onları da. Diyelim altmış ve yetmiş arası.
altmış üç.
Öyle mi? İşte bir aralık mesela dört puana denk geliyor.
Evet.
Yani o aralığın en küçük notunu alan da dört alıyor. En yükseğini alan da not alıyor. Öyle ilginç bir not sistemi vardı. Yani düşün. seksen beş de alıyorsun beş, yüz de alıyorsun beş. <laughs> Öyle farklı bir olay vardı yani.
Hayır.
Komik bir not sistemiydi. Benim eğitim hayatım boyunca buydu diye hatırlıyorum. Lisede değişti miydi? Belki lisede değiştiydi bizim. Yani biraz eski. Yaşımız ortaya çıkmasın. Neyse. Hemen soruya geçelim. Ee, yukarıdaki tabloda bir sınıfta Türkçe dersinden alınan notlar ve öğrenci sayıları verilmiş. Evet. Bu sınıfın e, Türkçe dersindeki not ortalaması nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ortalamayı bulmam için, aritmetik ortalamasını bulmam için e, not toplamını, not toplamını arkadaşlar öğrenci sayısına bölmem lazım. Öğrenci sayısına bölmemiz lazım. Öğrenci sayısı yazalım oraya. Niye sayısına yazdık ki? Tamamdır. Şimdi e, bir puan alan üç tane kişi var. Arkadaşlar o zaman bir çarpı üç buradan üç puanımız gelir. üç çarpı iki, üç alan, e, pardon iki alan üç tane var. üç çarpı iki buradan gelir. Buradan üç çarpı sekiz gelir. Buradan dört çarpı altı gelir. Ve buradan beş çarpı beş gelir. Tüm notlarımızın toplamı bu arkadaşlar. Ne yaptık burada? Bir daha açıklayayım. üç tane öğrencim bir puan almıştı. üç kere birden üç bulduk. Sonra üç öğrenci iki puan almıştı. üç kere ikiden altı bulduk. sekiz öğrenci üç puan almıştı. Burayı da yirmi dört bulduk. altı öğrenci dört puan almıştı. Burayı da yirmi dört bulduk. Ve beş öğrenci beş puan aldığı için de burayı yirmi beş bulduk. Toplam öğrenci sayımız arkadaşlar altı, sekiz, on dört mü yaptı? Evet, on dört, yirmi, yirmi beş. yirmi beş tane de öğrencimiz var. Şurayı toplayalım. otuz, otuz üç, otuz üç şuraya bir not al. kırk dokuz. E, altta da ne oldu? seksen iki mi oldu? Evet, çok ilginç çıktı. seksen iki bölü yirmi beş. Evet, bunu kafadan bölemeyiz arkadaşlar. seksen iki yirmi beşe bölelim bakalım kaç kere var? üç kere var. yetmiş beş. Neden böyle kötü sayılar vermişler ki ya? yedi değil mi? yedi mi oluyor? Tamam. yedi oluyor arkadaşlar. Bunun yanına şimdi bir sıfır atacağım. Şuraya bir virgül atacağım. iki. Bakın size ondalıklı bölmeyi de anlatıyorum. Daha ne olsun? Şimdi buraya bir sıfır daha atacağım. Buraya da sekiz atacağım arkadaşlar. Ve evet, üç yüz yirmi sekiz olmuştur. Evet, konu anlatımımız bitti arkadaşlar.